Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bu videomuzda ölen kişi gideceği yeri görür mü? Cehennemlik ise cesedinin insanlar omuzunda ağırlaşacağı doğru mu? Bu konuya değineceğiz. Ölen kişi ölmeden önce gideceği yeri gördüğüne dair rivayetler vardır. Ancak bundan dolayı cesedinin ağırlaşacağına dair bir bilgi bilmiyoruz. İnsanlar ölürken yanında bulunanları güçlükle tanır ve bazen de hiç tanıyamaz. Bunun sebebi ölüm anındaki insanın akli kuvvetinin zayıflaması olduğu sanılıyorsa da o değildir. Belki hayattakilerin katiyen anlayamadıkları ve anlayamayacakları bazı şeylerin o durumdaki insana açılması ve onun bütün mevcudiyetinin kendi benliğine çekilmesidir. Ölmek üzere olan hastada görülen ve yanındakiler tarafından anlaşılmayan yüz ifadeleri ve bazı sözler bu deruni haliyle ilgilidir. Yani onun görüp yanındakilerin göremedikleri halle ilgilidir. İbn Ebid dünyanın tahric ettiğine göre sahabeden sonra gelen neslin meşhur fakihlerinden olan Ebu Cafer Muhammed bin Ali, ölümü anında insana iyi ve kötü amellerinin gösterileceği ve o esnada insanın iyiliklere yönelip kötülüklerden göz yumacağını söylemiştir. O gün insan işlediği ve işlemediği, önden gönderdiği ve tehir ettiği amellerle uyarılır. Bütün amelleri kendisine haber verilir. Ayetinin tefsirinde Hasan-ı Basri'nin şöyle dediğini Suyuti haber vermiştir. Ölümü anında o kişinin hafaza melekleri iner ve ona hayır ve şer bütün yaptıkları arz olunur. Bir iyilik görünce sevinerek bakar, ondan gözünü ayırmaz ve yüzü parlar. Bir kötülük görünce de gözünü indirir, bakmak istemez ve yüzünü ekşitir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ensardan ölüm döşeğindeki bir hastanın yanına varıp nasıl olduğunu, neler gördüğünü sorması ve adamın da bir beyaz, biri siyah, iki şeyin kendisine hazırlandığını söylemesi üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hangisinin kendisine yakın olduğunu sorar. Adamın siyahın kendisine daha yakın olduğunu söyleyip kendisine dua etmesini ister.
Bu istek üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adama dua eder ve adam bu duadan sonra siyahın uzaklaştığını haber verir. Bu da son anda insana amellerinin gösterildiğine dair delildir. Çünkü adamın gördüğü siyah şey kötü amelleri, beyaz da iyilikleridir. Ölüm meleği insanın ruhunu almaya gelince selam verir. Sonra kendisine ahiretteki makamı gösterilir. İnsanlar kabir ve beka alemindeki durumlarını bu andan itibaren idrak ederler. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın gideceği yeri bilmeden bir kimsenin bu dünyadan çıkması haramdır dediği rivayet edilmiştir. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çölde yaşayan Araplardan birisinin Yunus suresindeki onlar için dünya hayatında da ahirette de müjdeler vardır ayetini sorması üzerine ayetteki ahiret müjdesinden kastın müminin ölümü anında müjdelenmesi olduğunu belirtmiştir. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemizin rivayet ettiği hadis-i şeriflerinde ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem herkese ölüm zamanında makamının gösterileceğini, makamını görünce müminin Allah'a kavuşmayı sevip isteyeceğini, kafirin ise bunu kerih göreceğini haber vermiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kim Allah'a kavuşmayı isterse, severse Allah da ona kavuşmayı sever ve kim de Allah'a kavuşmayı çirkin görür, hoşlanmazsa Allah da ona kavuşmaktan hoşlanmaz buyurunca Hazreti Ayşe radıyallahu anha, "Ya Resulallah, hepimiz de ölümü sevmeyiz" dedi. Buyurdu ki o manada değil. Bu kişinin ölüm zamanındadır ki müminin can verme anında Allah'ın rahmeti, rızası ve cennetiyle müjdelendiği zaman Allah'a kavuşmayı arzu eder ve Allah da ona kavuşmayı arzu eder. Kafir ise Allah'ın azabı ve gazabı ile müjdelendiği zaman Allah'a kavuşmaktan ve Allah da ona kavuşmaktan hoşlanmaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine Hazreti Ayşe'nin rivayet ettiği bir diğer hadislerinde hiçbir peygamber ruhu cennetteki yerini görünceye kadar kabzolunmaz buyurmuştur ki kendisinin son sözünün Refik-i Ala olması da cennetteki makamının kendisine gösterildiğine delildir. Kur'an-ı Kerim'de insanların ölüm anında karşılaşacakları lütuf, müjde ve cezaya açık işaretler vardır. Bu, dünya hayatındayken takdim ettikleri amellere göre ve yaptıkları hayır ve şerlere göre olacaktır. Ama ölüm mukarrabundan, hayırda ileri geçeceklerinden ise artık onun için bir rahatlık, hoş rızık ve naim cennetleri, nimetleri bitmez bir cennet vardır.
Ayetindeki rahatlığın ölüm anında olacağı bildirilmektedir. Ama ölü inkar eden sapıklardan, mükezzebinden ise ona da kaynar sudan bir ziyafet vardır. Ayetindeki azap da ölüm anındandır ve ahirette de onu cehennem azabı beklemektedir. Tabi'in müfessirlerinden olan Mücahid, Fussilet suresindeki gerçekten Rabbimiz Allah'tır deyip de sonra sebat gösterenler ve salih amel işleyenler var ya, onların üzerine ölüm anında korkmayın, mahzun olmayın, vaad olunduğunuz cennette müjdelenin diye melekler inecektir. Ayetinde bildirilen durumun ölüm anında olduğunu söylemiştir. Buradaki müjdenin ölüm anında, kabirde ve kıyamette korkunca olmak üzere üç yerde olduğunu söyleyen müfessirler vardır. İşte bunlar ölüm anında iyilerden ve kurtuluş ehlinden olan müminlerin melekler tarafından rahmet ve müjdeyle karşılanacaklarının delilidir. Rabbim cümlemize bu şekilde müjdeyle karşılaşabilmeyi nasip etsin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.